Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize merhabalar. Yeni ve son dakika bir haberle karşınızdayız. Sivil tabirle söylüyorum, Türkiye S dört yüzleri aktif etmiş durumda dedi. Değerli izleyenler, haberimizi izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, önerimizin açılması için nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür ediyor, iyi seyirler diliyoruz. Değerli izleyenler, emekli hava pilot Tümgeneral Beyazıt Karataş, Amerika ile gerilime neden olan S dört yüz hava savunma sistemleriyle ilgili çarpıcı değerlendirmelerde bulundu. Emekli hava pilot Tümgeneral Beyazıt Karataş, NATO ve G yedi zirveleriyle diplomasi trafiğini Kamil Erdoğdu ve Mehmet Kıvanç'ın hazırladığı Dünya Postası programında yorumladı. Bu tür toplantılarda çok fazla beklenti içine girilmemeli diyen Karataş, Amerikan Başkanı Joe Biden'ın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la görüşmeye defolu geldiğini söyledi. Karataş, Erdoğan-Biden görüşmesini şu şekilde değerlendirdi. Ermeni lobisi, Rum lobisi, zaman zaman Yahudi lobisi, hatta buna P K K ve FETÖ lobisi de eklenebilir. Biden bu lobilere karşı kapı bırakacak şekilde seçimleri kazandı. Biden sözde Ermeni soykırımı tasarısını da tanıyarak bu toplantıya defolu geliyor. Türkiye'nin on dört Haziran zirvesi nedeniyle gerginliği yükseltmediğini belirten Karataş, Türkiye'nin milli menfaatleriyle Amerika'nın bölgesel faaliyetleri arasında büyük farklar olduğunu belirtti. S dört yüz krizi hakkında da konuşan Karataş bu konuyu S dört yüzler harbe hazır, sivil tabirle söylüyorum, aktif edilmiş durumda. Geçtiğimiz günlerde Türkiye S dört yüzde Amerikan üssünü vurdu. on altı Ekim iki bin yirmi yılında üç füze atarak harbe hazırlandıklarının birinci aşamasını tamamladı. S dört yüzün test atışları yapıldı ve harbe hazırlığı bütün dünyaya ilan edildi. İstenildiği zaman kullanılır. S dört yüz konusu Türkiye için kapanmıştır sözleriyle değerlendirdi. Kıymetli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir diğer haberde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.